Beni çekmesen de Ali abi. Benden röportaj yapabilmek için şuraya ad, soyad, telefon numarası imza. İstersen çekebilirsin şöyle de. Yalnız röportaj yapma.
Diğer kişiler arkada beklesin. Bir alan satan beklesin arkadaşlar. Üçüncü kişi dışarı.
Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü'nün dünyanın en iyi spor kulübü olduğunu notere tasdikleyip onaylattık. Şu anda noter onaylı dünyanın en iyi spor kulübü olduk. Böyle bir şey yapmamızın amacı dünyada bizim kulübümüzün bir eşi olmadığını düşünüyoruz. Çünkü kulübümüzde 18 farklı branş var ve bu 18 farklı branşta hepsinde de hem engelli çocuklar hem engelsiz çocuklar aynı anda spor yapabiliyor. Hem bundan dolayı hem de Çubuk halkının ve Çubuklu gençlerimizin, çocuklarımızın her şeyin en iyisi olduğunu, en iyisine layık olduğunu düşünüyoruz. O yüzden böyle bir şey yapmayı düşündük ve denedik, oldu. Şu anda tescil olarak dünyanın en iyi spor kulübü olduk. Farkındalık oluşturmak için hem kulübümüzün reklamı hem ilçemizin tanıtımı için de böyle bir şey denedik. Olur mu olmaz mı diye düşünüyorduk. Bir deneyelim dedik. Denedik, oldu. Gayet de güzel oldu. İnşallah bundan sonra çocuklarımız dünyanın en iyi spor kulübünde spor yapma imkanı bulacaklar. Biz de bundan dolayı mutluyuz, gururluyuz. Kulübü 18 branşımız ile şöyle noter tasdiki ve onayıyla artık noter tasdikli dünyanın belki de ilk en iyi spor kulübü. Şöyle.